Günaydın, iyi pazarlar. Femur başı avasküler nekrozlarından bahsedeceğim bu hafta size. Son dönemlerde özellikle sayısı çoğaldı. Maalesef genç hastalarda da sıklıkla görmeye başladık. Covid döneminde mecbur kalınan steroid tedavilerinden, yani kortizon tedavilerinden sonra femur başının damarsal beslenmesinde bozuklukları sıklıkla görür olduk. Bu da özellikle kemiğin kıkırdağın alttaki kemik dokunun çökmesiyle beraber eklemin kireçlenmeye kadar hızlıca götüren bir durum. Hastalar genç ve kalça eklemlerini bir an önce hızlıca kaybetme durumları nedeniyle tabii korkulu bir rüya. Bize geldiklerinde hızlıca tedavi etmemiz lazım. Her olguda olduğu gibi erken dönemde tedavi başarıyı getiriyor. Özellikle avasküler nekrozlarda erken dönemde tedavi şart. Bu dönemde, erken dönemde geldiğinde kemik iliği ödemiyle, hastanın ciddi ağrısıyla eğer tanı konabilmişse, eğer erken tanı konup erken dönemde yakalanmışsa çok iyi sonuçlar alıyoruz. Bazen kemik içerisine kök hücre veriyoruz. Kemiğin içerisine özel uyguladığımız biyoplast denen yöntemle kemiğin içine açıp özel drillerle delip içerisine kök hücreyi sağlamlaştırıcı maddelerle verdiğimiz olgularda eğer kemiğin içindeki problemler, gevşeklikler çok fazla dahi olsa başarı sahibi oluyoruz ama erken dönemde olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Bunun haricinde eklem içine kök hücre uygulamalarımız da oluyor. İlerleyen olgularda eklem içine kök hücre vererek de başarılı sonuçlar alıyoruz. Bununla beraber kök hücre uygulamalarımızı artroskopik olarak da verdiğimiz oluyor ama bunu periferik artroskopi yaparak da veriyoruz. Son dönemlerde özellikle sekel olarak femur başında gelişecek bir takım kemiksel problemleri de eklem distrakte etmeden erken dönemde yine artroskopik olarak kemikteki problemleri çözdüğümüzde de hastalarda ciddi rahatlamalar oluyor. Bütün bunlarla beraber kalça çevresi hareketleri, kalça çevresini kuvvetlendirici egzersizler önemli. Femur başı avasküler nekrozları çok önemli sorunlar. Erken müdahale edilmesi lazım. Özellikle kemik içi uygulamalardaki yeni tedavi metotları bize yeni bir kapı açıyor. Erken dönemde kemikteki o bizim beslenmeyen bölgenin tazelenmesi açısından. Bazen de buna ilaveten eklemin içerisine de biz kök hücreyi koyuyoruz. Kök hücrelerimiz de artık daha manipüle edilebilir, kapsüle edilebilir, yönlendirilebilir kök hücreler olarak başarı şansımızı artırıyor. Onun için eğer kalçanız ağrıyorsa bu belden kaynaklanmama ihtimali olabileceğini doktorunuza lütfen siz de hatırlatın. Bel ağrıları bazen kalça ağrıları şeklinde de ikisi beraber birbirine karışabiliyor. Ve tanıda gecikmeler olabiliyor. Bazen diz ağrısı olarak görüyoruz ama kalçanın projektil yani yansıma ağrısı oluyor.
Özellikle Covid sonrası steroid alan hastalarda akılda tutulması gereken önemli bir konu. Onun haricinde bir takım risk faktörleri var. Yine kortikosteroid kullanma, uzun süreli alkol kullanma, yüksek basınca çıkma, bazı kan hastalıkları, kandaki bir takım problemler, dalgıçlar, benim çok hastam var dalgıç hastalardan. Bunların risk faktörü olduğunu lütfen unutmayın. Erken tanı kalça ekleminizi kurtarır. Hepinize kolaylıklar diliyorum.